Merhaba başkanım, nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin, kutluyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım, çok sağ olun.
Başarıların devamını diliyorum.
Vallahi başkanım, gittiğim her ortamda Mersin'i örnek gösteriyorum. seksen bir ilde diyorum örnek bir belediye. Vallahi bakar.
Ay, çok teşekkür ederim.
Yani amatör sporlara, vallahi samimi söylüyorum, gerçek olarak amatör sporlara destek çıkan en büyük belediyeden birisi bu.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu gerçek ama. Evet.
Evet, çok teşekkür ederiz. Son olimpiyatlarda da hem aldığınız başarı hem de o gerçekten hafızalarda kalacak atış şeklinizle, tarzınızla epey Türkiye'yi dünyada konuşturdunuz.
Evet, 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 evet,
Çok teşekkür ediyoruz ülkemiz adına.
evet,
Daha önceki dönemlerde Mersin'de bulunmanız, burada görev yapmanız da şehirde vatandaşlar tarafından hani Fahri Mersinli hemşerimiz olarak da algılandı.
evet, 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 evet. Sağ ol Sayın Başkanım, evet.
E, kentimizdeki e, insanlar da bundan e, övünç duydu, gurur duydu.
Evet.
Tekrar kutluyorum sizi.
Teşekkür ederiz, sağ olun başkanım. Vallahi biz de hem kendi adımıza hem ülkemiz adına hem Mersin adına böyle bir başarı kazandırdık. Allah nasip etti. Biz de mutluyuz.
Evet.
Ülkenin de yani bu ortamda, bu coğrafyada inanın e, böyle bir başarıya gerçekten ihtiyacı varmış. Dünyanın kabul görmesi mesela, dünya tarafından e, böyle bir hareketi, böyle bir sporcuyu kabul etmesi, benimsemesi bir Türk olarak.
Evet.
Bu da bizi ayrıca mutlu ediyor.
Tabii ki, tabii ki. Zaten e, bu kadar e, emek, çalışma, e, fedakarlık, işte sonuçta bu tip başarılar, bu tip e, insan ruhunu okşayacak e, sonuçlar elde etmek için yapılıyor.
Evet. Evet. Evet, evet. Evet, evet, evet. Evet, evet. Evet. Ya hiçbir şey kolay.
Hani bir şeyde okudum herhalde, e, eliniz cebinizde başarılı olamazsınız diye bir duygularınızı belirtmişsiniz de gayet katılıyorum yani.
Burada evet evet yine yine Mersin'deydik yanılmıyorsam başkanım, işte sizin ödül töreni mi nerede bir basın mensubu gene böyle soru sormuştu. Aslında ben şunu vurgulamak istemiştim, dedim ki ya kimse yani büyük düşünüyorsan eli cebinde ıslık çalarak şampiyon olunmaz.
Evet, tabii.
Yani çok çalışması lazım, çok antrenman yapması lazım.
Aynen, aynen.
Onu vurgulamak için söylemiştim. Sonra tabii bu hareketten sonra arkadaşlar yazıyor. Ya sen bize böyle dedin ama senin elin cebindeydi falan. <laughs> O bizim aslında atışa başladığımdan bu yana yaklaşık yirmi dört yıllık hep aynı pozisyon. Hatta iki bin on bir yılında dünya şampiyonu olduğumda da yine aynı pozisyon. Hep aynı pozisyon ama e, herhalde şundan olsa gerek. Ben böyle e, kendime göre tahmin ediyorum. İşte olimpiyat ruhuna en uygun. Mesela işte fair play'in olduğu, dopingin olmadığı, herhangi bir ekipmanın, teçhizatın olmadığı, Doğal insan vücudunun, insan yeteneğinin sergilendiği, e, yani saf, işte o duru başarıyı gördü dünya. Yani o olimpiyat ruhuna en uygun herhalde sporcu o kabul ettiği için böyle dünyada çok ses getirdi. Tüm insanlık kabul etti. Bu da bizi ayrıyeten tabii mutlu etti. Aynen öyle, evet.
Sporun, bir araya gelmenin e, farklı e, milletlerden, farklı kültürlerden insanlar bir araya geliyor.
Evet. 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 Evet.
O e, müsabaka sırasında.
Tabii.
Hatta aynı takımda e, farklı yapılar oluyor.
Evet.
Birbirini onu sorgulamıyor.
Evet. Evet.
Ya da tribünde bir sporcuyu destekliyor.
Evet. Evet. Evet.
Farklı yapıdan, farklı milletten, farklı kültürden.
Evet.
Ama orada birleştiriyor, bütünleştiriyor.
Tabii.
Biz de mesela bunu e, başta e, doğal olarak e, Mersin'de e, bir görevim olduğu için e, şehrimde önemsiyorum.
Evet. Evet.
Burası da daha önce bulunduğunuz küçük Türkiye gibi e, hüviyeti olan bir şehir.
Evet. Evet. Hı hı.
İnsanların bir araya gelmesi, her bölgenin, her kültürün, e, her etnik yapının, inanç grubunun burada bir şekilde bir vesileyle bir arada olması, bazı ortak duygular yaşaması gerekiyor.
Evet. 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 Evet.
Bunun e, enstrümanlarından biri spordur.
Spor, evet.
İşte sanatsal faaliyetlerdir, kültürel faaliyetlerdir.
Evet.
Bunlar insanları bir araya getiriyor.
Evet.
İşte onun için diyoruz ya, spor barış demek. Yani uluslararası barış elçisi spor aslında.
Evet. Evet. Evet.
Bu anlamda da yaptığınız e, bu çalışmalar, elde ettiğiniz bu başarı bana göre çok değerli, çok kutsal, aynı zamanda dünya barışına katkı yapıyor.
Evet. Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek başkanım.
Başarılarınızın devamını diliyorum.